Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir WWE videosuyla da karşınızdayım. Bu videomda sizlere Oscar Gutierrez, yani bilinen adıyla Rey Mysterio'dan bahsedeceğim. Siz de soru ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu tarz videolarımın devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. 11 Aralık 1974 yılında doğan Rey Mysterio, Meksika kökenli Amerikan profesyonel güreşçisidir. 1995'te ECW'ye gelerek profesyonel güreş kariyerine başlamıştır. İlk maçında Psicosis'i yenmiştir. Rey Mysterio'nun WWE'de 2 tane ağır siklet şampiyonluğu, 15 tane Cruiserweight kemeri, 2 tane Intercontinental şampiyonluğu, ayrıca 2006 yılında Royal Rumble'ı kazanmıştır. Maskesiz dönemi olarak geçen zamanda Rey, Superbrawl 99'da The Outsider grubuna karşı saça karşılık maske maçı yaptılar. Rey ve Konnan bu maçı kaybedince Rey maskesini çıkarmak zorunda kaldı. Rey 99 ortalarında Giant Killer karakterine girdi ve Kevin Nash, Bam Bam Bigelow, Scott Norton'u yendi. Bundan sonra Filthy Animal grubuna katıldı. WCW, WWE tarafından 2001 yılında satın alınınca bir süre ortalıkta gözükmedi. 2002 yılında WWE ile anlaştı ve promolarda maskeli olarak görünmeye başladı. Rey, Over the Limit 2010'da CM Punk'ın saçını kesmiştir. Punk bir süre maskeyle takılmıştır. Rey Mysterio 96 yılından beri Angie ile evlidir. Bu evlilikten Dominic isimli bir erkek, Aaliyah adında bir kızı vardır. Ailesine ve dinine aşırı bağlıdır. Sol kolundaki AG yazısı dövmesi ölen arkadaşı Eddie Guerrero içindir. Katolik olduğu için birçok dini dövmesi mevcuttur. Rey bir ara çocukları o kadar etkilemiştir ki çocuklar sokaklarda Rey Mysterio maskeleriyle dolaşmışlardır. En sevdiği hobisi ailesiyle vakit geçirmek olan Rey Mysterio'nun çok sayıda evi ve arabası vardır. Rey Mysterio'nun bitirici hareketleri 619, Frog Splash, Wheelbarrow Bulldog ve West Coast Pop'tur. Rey'in kullandığı giriş müzikleri Metallica'dan Sad But True, 619 ve Booyaka 619'tır. Videosunu gelmesini istediğiniz güreşçiyi yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolarımın devamı için videoyu beğenip sosyal ağlarda paylaşıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.